Hepinize tekrardan yine merhabalar. Bugün yeni bir korku oyunu oynayacağız. Yani daha doğrusu bana göre pek de yeni değil. Ama yine de sizinle de bunu oynamak isterim. Adı The Child of Slendrina. Bu oyunu yıllar önce e, bir tane arkadaşımla oynamıştım. Hem de birlikte oynamıştık. Ama e, böyle online değil tabii ki de. Böyle yan yana. E, işte neyse siz anladınız. İşte o şekilde falan oynamıştık. Çok önceden ama. Yani bir yıl falan olmuştur. Ve şu anda bu oyunu yine oynamak istiyorum. Ama bu sefer sizinle. Oyun e, yani bilmiyorum güncelleme geldi mi gelmedi mi ama büyük ihtimal gelmemiştir. Zaten e, developer'ın yaptığı bir oyun bu. Ve developer'ın yaptığı oyunlarda zaten güncelleme gelmiyor. Yani onlar tek sorun falan oluyor çoğunda zaten. Neyse başlayalım. Ee, easy. Easy'den başlayalım. Çünkü oyunu tam bilmiyorum. Oyun gerçekten unuttum. Hmm, ne oluyor ya? Oo, örümcek. Güzel. Hadi kalk bir. He dur, şurada skip var. Skip diyelim. Güzel. Sesi açalım. Ben bunu demin nasıl iktirdim lan? Neyse. Ee... Aa, anahtar. Anahtar. Lan bunların üstüne tıklayınca bunlara bir şey oluyor. Ay. Bir şey olacak. Ha, dur. Burası kilitli. Kilit lazım. Ee, gezelim. Her her şey olabilir bu arada. Yine her zaman söylediğim şey. Ha dur, anahtar anahtar. Nerenin anahtarı bu? Ha dur dur. Alan örümcek mi lan o? Hayır dur dur dur. Gelme gelme gelme, öldürecek öldürecek beni. Hayır gelme gelme gelme. Hayır bu buranın anahtarı değil. Dur. Biri geliyor.
Oğlum biri geliyor ya. Ana. Şurada biri var. Hadi lan onun yanına gideceğim. Aga. Ya niye kapıları kapatamıyoruz? Açıyoruz ama kapatamıyoruz ya. Üf aga. Dur. Ha, şuradaki anahtarı birleştirmemiz lazım. Buradaki parçaları toplayarak anladım. Ama o anahtarı ne yapacağız? Her neyse oynaya oynaya öğreniriz biz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aa, ananı. Oo, Slendrina. Gittin mi la? Gitmiş. Bir dakika, ayak sesi var. Domuz sesi mi lan o? Domuz sesi, ananı sikeyim. Az siktir. Lan ne yapıyorsun? Örümcek misin sen? Hayır dur git. Git ısırma pust. Pust host host köpek. Isırma. Isırma lan. Pust. Pust. Git. Oğlum canım, en azından canım var ha. Canım da olmasa ağzıma sıçardı bu. Lan oğlum git. Git. Git lan git git git. Yeter yeter. Aga. Ben sana nasıl kaçacağım? Ee, neyse. Baştan mı başlatacak acaba? Hadi. O neydi ya? Slendrina'nın çocuğu mu? Sanırım Slendrina'nın çocuğu. Ha, geç buraya geç geç. Geç. Hı. Buradan anahtar çıkıyordu. Lan buradan anahtar çıkmadı bu sefer. Aa burada. Tamam aç. Hmm. Dur. Bir şey mi var orada? Yokmuş. Oradaki çocuktan ben nasıl kurtulacağım? Örümcek gibi şeyden. Dur. Çocuk oraya gitti. Slendrina'nın çocuğu. Ananı hayır hayır. Gelme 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 gelme.
Hayır hayır, çocuk gelmesin, çocuk gelmesin. Hayır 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 hayır. Labirent demeyeyim ben ya. Dur, o ne? Bu ne lan? Yatak falan var, minder var. Dur, bu iğne. Ha, anladım. Canım azaldığında oraya gidip bir şey alacağım. İğneyi alacağım. Anam. Hayır hayır. Tamam, bakmadım bakmadım. Ona bakınca ağzıma sıçıyordu o. Dur, bu ne? Atla. Ananı s- hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Uf. Ben niye hayır diyorum ya? Süper zeki ben. Uf. Ha bu arada sonra haberin olsun, yani haberiniz olsun, saat on iki buçuk. Neden bilmiyorum ama bu kadar geç saatlerde e, korku oyunu oynamayı seviyorum. Özellikle de böyle sizlerle oynamayı daha çok seviyorum. Her neyse. Çünkü e, neden saat on iki buçukta mal gibi oynuyorsun derseniz, saat on iki buçukta gerçek korkuyu ve gerçek gerilimi yaşayabiliyorsunuz. Ve ben de bunun için yapıyorum gerçekten. Aga bir dakika. Burası üst kat değil mi? Aa, gençler haberiniz olsun, bittik. Bittik. Çünkü hatırladığım kadarıyla burada Slenderman vardı. Ama doğru mu emin değilim. Sadece hatırladığım kadarıyla. Yine buldum, bastım kendime. Ananı sikeyim. Hayır. <laughs> Ya küfür etmemek için uğraşıyorum ama yine de küfür ettiriyorlar ya. Bu arada orada e, Granny resmi mi çıkmıştı ya? Televizyonda. Her neyse, anahtar var. Sanırım ben yanlış hatırlamışım ya. Slenderman falan yok. Ananı sikeyim. Hayır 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 hayır. Ah, ah, nazar değdi. Herhalde nazar değdi herhalde. <laughs> O Slenderman yok dedim, hemen geldi lan. Ananı, hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır ananı. Hayır, yok bir şey, yok bir şey. Uf. Çok zorluyor lan bu Slenderman.
Ya, hayır hayır hayır. Oğlum o çıktığı zaman kendine baktırtıyor zorla. Kurtulmak bayağı zor. Ee, bu oyunda isterseniz Asaya e, ismini bilmem nesini falan yazarım nasıl indireceğinizi. Yani eğer o, siz de bunu oynamak istiyorsanız size bilgileri veririm zaten videonun altında. Yani ayrıntılar kısmında. Yani isteyen oradan gidip indirebilir. Çamaşır makinesinden kan mı çıkmış? Bu ne lan? Çamaşır makinesi var var kan var falan filan. Neyse aga ben bunlarla korkmam. Bir dakika, bir ses geliyor. Dur. Dur. Bir dakika. Alan. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Buralardan bir yerlerden bir ses geliyor ya. Böyle dın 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 diye bir ses geliyor. Bilmiyorum, videoda e, duyuluyor mu emin değilim ama şu anda ben gerçekten duyuyorum. Bu arada canım çok az. Her an ölebilirim. Bir dakika, arkam dönük gideceğim. Yoksa ölürüm ben her türlü. Ama dur tamam. İğne buldum, iğne buldum. Tamam. Slenderman bir sal beni ya. Ee, aşağı katta Slendrina ile Slendrina'nın e, Slendrina'nın oğlu var. Üst katta da Slenderman yani baba. Baba bu. Babaların babası Slenderman. Üf. Devam. Slenderman. Slenderman gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel la. Var ya istediğim zaman gelmiyor, istemediğim zaman geliyor ya. Alın. Oha duvarın arkasında, duvarın arkasında. Oha adam duvarın arkasından şey yapıyor. Vay Slendrina'nın fotoğrafı güzel çıkmış lan. Havalı. Havalı duruyor. Senin ben tipini sikeyim. Bu oda ne için? Burayı ne için yapmışlar lan?
Hayır, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Oha dur. Burası kimin yeri lan? Bunlar falan var. Ee, neyse ben orada fazla durmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Zaten anlayan anladı. Ananı, bu ne? Aga bu ne? Slendrina'nın bebeklik hali mi? Slendrina'nın bebeklik hali. Iy. Bu da Slendrina'nın ailesi. Fotoğrafları falan var. Ee, üst katta yapabileceğim şey kalma, kalmadı herhalde ya. Çocuk çocuk var mı yine burada? O çocuğun sesini dinleyeceğim ya, ne olur ne olmaz. Dur. Geliyor mu? Geliyor, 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 geliyor. Geliyor bu. Yalnız kim yanıma geliyor bu herhalde. Ananı hayır hayır, Slendrina git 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 git. Geliyor, orada çocuk var şu an. Değil mi? Çocuğun sesi çok yakından geliyor. Dur dur, şuradan yeni başlayacağım kendime be. Hadi. Hadi gidebilirim, gidebilirim. Anam hayır hayır. Slendrina git, Slendrina git. Hayır hayır. Sen gelme, sen gelme, sen gelme. Hayır, hayır. Çocuk gelmesin, çocuk gelmesin. Hayır. Git buradan, git, git lanet olası git. Hayır, hayır, hayır. Şu an arkamda beni kovalıyorsun değil mi? Push, push. Git, git. Nasıl kurtulacağım ben bundan?
Lan git oğlum, git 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 git. Lan buraya gelemiyor mu? Ay yazık. Yazık sana. Lan pesimi, pesimi bıraktın mı? Pesimi bırakmış. Sonunda. Bir de şuradan çıkıp geliyormuş var ya. Ananı sikeyim. Lan ekran döndü, dur. Dur dur. <laughs> Telefon düştü, telefon düştü. Lan. Oğlum Slendrina da hiç beklemediğim zamanlarda geliyor lan. Dur ben şurada saklanayım. Çocuk geliyor herhalde. O da umarım gelmez. Umarım gelmez. Sessiz, sessiz. Ama bu bana yaklaşıyor herhalde. Dibimde mi bu çocuk? Oğlum, yanıma geliyor bu. Tamam, görüyorum şu an ben onu. Geliyor. Anan! He yok, o Slendrina'ymış. Dur, çocuk şu an orada büyük ihtimal. Hadi. Hadi çıkabilirim, çıkabilirim, hadi hadi hadi. Tamam lan, bu çocuktan ben nasıl kurtulacağımı anladım. Ona gözükmemek gerekiyor. Dur. Tamam. Devam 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 devam. Başka bir şey var mı burada? Şu an yanımda herhalde bu. Ya da bana mı öyle geliyor? Aga. Yapma yapma. Hadi bak, sadece çok az bir anahtar parçası kaldı. Onu da tamamlayıp gideceğim. Sal beni, sal beni. Lütfen sal beni. Ananı s- Oha görmedi. Ananı hayır. Tamam. O görmese bile Slendrina gördü. Ne kadar güzel. Hayır hayır. Aga bunu bitirmek istiyorum. Yapma. Sal beni lütfen. Bunu bitirmek istiyorum. Hadi o da o da o da. Kapıyı. Dur.
Dur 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 dur. Çocuk orada mı? Tamam, yok. Çocuk yok. Dur, saklanalım saklanalım. Güzel gittik lan. Sanırım bu sefer oyunu bitirebileceğiz. Aga hadi yapalım şunu be. Hadi bitirelim. Bitirelim. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya hayır, orası çıkmaz yer. Yapma yapma. Ananı, baga girdim. Baga girdim. Baga girdim, çıkamıyorum. Aga yapma yapma. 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 <laughs> Niye? Üf, neyse. Bu sefer aslında oyunu bitirebilecektik ama çocuk sağ olsun bizi bug'a soktu orada. Üf. Hani çık oyundan. Ha, çıktı. Evet gençler, yine gördüğünüz gibi böyle güzel bir e, oyun oynadık. Bence güzeldi bu sefer. Bu oyunu beğendim. E, yani böyle Slendrina tipi oyunları da oynamayı düşünüyorum daha fazla. E, ses çok çıkıyor, kısalım. Hı. Yani bunun gibi böyle Slendrina tipi oyunları oynamayı e, deneyeceğim. Hatta daha fazlasını falan da yapmayı düşünüyorum. Hani elimden geldiği kadar video atacağım ve korku videosu falan atacağım. Ama maalesef izlenmelerim az. Elimden geldiği kadar şey yapıyorum ama buna rağmen izlenmelerim az. Ona ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Her neyse, yine e, her zamanki gibi e, konuşacak hiçbir şeyim yok. O yüzden bay bay.